Kontur panelindeki gelişmeler. Degrade ve dolgu araçlarında olduğu gibi kontur araçlarında da bir takım yenilikler vardır. Kontur aracını kullanarak nesnenizin dışında yer alan çizgi renklerini düzenleyebilirsiniz. Kontur aracındaki yeniliklerin büyük çoğunluğu dolgu aracındaki yeniliklerle aynıdır. Kontur aracında da kullandığınız rengin hexadecimal veya R G B renk kodunu kopyalayabilir ve kullandığınız web tasarım editörüne veya herhangi bir yere yapıştırabilirsiniz. Fireworks C S altıda kullanılan renk paneli eski sürümlere göre daha geniş ve düzenli bir renk spektrumuna sahiptir. Eski sürümle karşılaştıracak olursak, renklerdeki düzenlilik ve çeşitlilik açık olarak görülmektedir. Yine bu araçta da kontur opaklığını sayısal bir değer girerek veya kaydırma çubuğunu kullanarak değiştirebilirsiniz. Bu alanda yapacağınız opaklık değişikliğini özellikler paneli üzerindeki sağ tarafta bulunan opaklık ayarı ile karıştırmamak gerekir. Özellikler panelinde yaptığınız değişiklik nesnenin tamamı üzerinde etkili olurken, kontur aracı üzerinde yaptığınız opaklık değişikliği sadece nesnenin dış çizgisi üzerinde etkili olacaktır. Kontur aracı üzerindeki en büyük yeniliklerden bir tanesi, kontur pozisyonunu direkt olarak nesnenin hangi konumuna hizalayabilmenize imkan vermesidir. Kontur araç panelinin alt kısmında yer alan seçenekleri kullanarak konturu nesnenin içine, ortasına veya dışına hizalayabilirsiniz. Saydam düğmesine tıklayarak konturu tamamıyla kaldırabilirsiniz de. Araçlar paneli üzerindeki kontur aracıyla yaptığınız düzenlemeleri ve daha fazlasını düzenleme yapmak istediğiniz nesneyi seçtikten sonra özellikler panelinin orta kısmında yer alan seçenekleri kullanarak da yapabilirsiniz.